Arkadaşlar hayırlı bayramlar. Size kısa bir video çekeceğim. Bazı arkadaşlar biliyor ama bilmeyen arkadaşlar için faydası olacağını düşünüyorum. O yüzden bir iki şey göstereceğim. Allah'a emanet olun. Şimdi burada debriyaj pedalına bastığımız zaman bu kol geriye doğru geliyor. Yani şuradan kendine doğru çektiriyor ve balatayı ayırıyor, debriyaj baskı balatayı. Şimdi bazı arkadaşlar, ben de yaşadım bunu, onun için anlatıyorum. Geri vitese takarken özellikle motor sıcakken garçlama yapıyor. Geçen ben yazmıştım zaten. Onu kesmek için şurada görmüş olduğunuz şu somunu önce şuradan penseyle tutuyoruz. Şu şekilde pense, elimi düşünün. Şu şekilde pense gibi tutuyoruz şurayı. Tamam, penseyle burayı tutuyoruz. Burayı tutarken de amaç şu telin beraber birlikte dönmemesi. Üstündeki lastik çıkmış dikkat ederseniz. Beraber dönmemesi için şurayı tutuyoruz. Zaten dişli burası, görüyorsunuz, kılavuzlu. Bu samunu da 10 numara anahtarla çevirdiğimiz zaman sağa doğru, yani sıkarak çevirirsek ne oluyor? Debriyaj daha yukarıdan kavruyor. Yani aşağıdan dipten kavramıyor da biraz daha yukarıdan kavramış oluyor ve vites geçişlerinde garçlamayı kesmiş oluyor. Bunu 3-4 tur çevirdiğinizde şu somunu şuradan penseyle tutarak garçlamayı kesmiş oluyor. Diğer bir şey de şu distribütör kapağı. Burada iki tane bakın. Biri şurada. Tam şu elimin dibinde. Şöyle göstereyim. Bak şu tırnak. Biri de bu tırnak. İki tane tırnak tutuyor genelde. Skoda favoritlerde böyle. Tofaş Şahinler'de vidalı oluyor bunlar. Ama bunlar da tırnaklı. Tık tık attırıyorsunuz. Şu şekilde bak. Şöyle tık attırıyorsun. Öbür tarafı tık attırıyorsun. Bu kapağı şöylece yana alıyorsun. İçinde tevzi makarası görünüyor. Tevzi makarasını da elinden çekerek çıkartıyorsun. 2-3 damla yağ damlatıyorsun. Ondan sonra yerine takıyorsun. Ayrıca suyunu kontrol ediyoruz açtığımızda şu seviyesini. Ve yağ çubuğunu çekip yağını kontrol ediyoruz. Haricinde başka bir normal bakımı yok. Açtığımızda şöyle kabloları falan elimizle bir bakarız. Kontrol ederiz. Akünün kutup başları işte şöyle bir göz gezdiririz. Herhangi bir problem yoksa <clears throat> kullanımınıza devam edersiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.